Evet arkadaşlar, sınavlarınızı okudum. Bakalım kimler iyi not, kimler kötü olmuş. Sınıfın yarısının notu çok güzel ama yarısının çok kötü.
Ulan iyi ki bütün sınavı Arda'dan geçirmişim. Kesin çok yüksek alacağım ben ya. Arda'nın tek yaptığı ders çalışmaktır. Ne yapabilir ki? Fakir dışarı çıkamaz. Bir tek evde ders çalışıyordur. Ulan var ya, bütün sınavı da Elif'ten geçirdim. İnşallah Elif iyi not alır. O inekti ya. Kesin iyi almıştır.
Ula oğlum ne sınavı ya? Sınav mı vardı ya? Ben ne bileyim sınav var mıydı ya? Girmedim ki ben öyle bir şeye.
Ben bu sınavdan çok yüksek bekliyorum. Kesin iyi almışımdır. Çok heyecanlıyım. Acaba kaç aldım sınavdan ya? Bütün gün çalıştım.
Bebek polisi oğlum, sınavdan 95 almışsın. Seni tebrik ediyorum.
Arkadaşlar ya, Rüzgar ve babası bizi şehirden kovacak. Biz sokakta kalacağız. Böyle sokakta yaşayacağız. Eğer böyle olmasını istemiyorsanız lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorum atın. Zengin, Arda ve ailesini kovma yazın. Lütfen arkadaşlar, ben sokakta yaşamak istemiyorum.
Gerçekten mi öğretmenim ya? Çok teşekkür ederim. Çok çalışmıştım zaten. Sizi de çok seviyorum.
Tırrek evladım, senden hiç beklemezdim. Sen 100 almışsın.
Ula öğretmenim ben sınava girmedim ki, nasıl 100 aldım ya ben sınavdan?
Ne, sınava girmedin mi? Bir yanlışlık olmuş olmalı.
Tırrek oğlum sen salak mısın ya? Niye söylüyorsun sınava girmediğini? <laughs> Mal.
Tırrek evet oğlum, sen sınava girmemişsin ama dürüstlüğün yüzünden ben sana yine de 100 verdim.
Ula Rüzgar ne oldu lan keriz ha, gördün mü nasıl da yüzü çaktım. <laughs>
Elif kızım, senin notun ise 97.
Öğretmenimiz 97. 3 puanı <laughs> nereden kırdınız? <laughs>
Kızım manyak mısın sen ya? Allah'ım, işlem hatası yapmışsın. 3 çarpı 3'ü çarpıp 11 bulmuşsun. Arkadaşlar yorumda yazın. 3 çarpı 3 kaç eder?
Ulan var ya, Elif 97 aldıysa ben de 97 alırım. Çok mutluyum ya. Oley be, bu dersi de geçti.
Arda oğlum, sen ise 100 almışsın. Tebrik ederim. Senin bu kadar çalışkan olduğunu bilmiyordum. Rüzgar oğlum, sen ise 27 aldın.
Ne öğretmenim, nasıl olur ya? Arda 97, pardon 100 almadı mı? Ben nasıl bu kadar düşük aldım?
Oğlum senin notunun Arda'yla ne alakası var?
Şey öğretmenim ya, biz Arda ile beraber çalıştık ondan yani. Sınavlarda da kesin aynı cevapları vermişizdir, ondan öyle dedi. Ya Rüzgar ya, yalan söyleme, ne zaman seninle beraber çalıştık biz? Ya oğlum çaktırmasana ya, senden kopya çektim işte ya.
Ne, Arda'dan kopya mı çektin sen?
Öğretmenim ya, gerçi Rüzgar doğru söylüyor. Elif 97 nasıl aldı, kız ağlıyor durduk yere. Ben mesela 97 almalıydım, ben de Elif'le aynı kağıdı verdim.
Ne demek, ikiniz de benim dersimde kopya çektiniz. İkinize de sıfır lan.
Ya Arda mal mısın ya? Senin yüzünden sıfır aldık ikimiz de salak. Ne var oğlum ya, işte ben 1000 aldım, sen de 270 aldın. Bir daha hiçbir sınava girmemize gerek yok.
Arda oğlum sen gerçekten salaksın. Sen kendin hayatta yüz olamazsın. Sıfır lan. Notun sıfır direkt salak.
Salak Rüzgar ya, döveceğim seni, gel lan buraya, gel oğlum, al bunu ağzına, al al, kafana kafana vuracağım senin,
Bak vuramıyor da bana salak, gel lan buraya oğlum, gel, kaçma kaçma, gel lan buraya salak, senin yüzünden sıfır aldım.
Çocuklar hala dersteyiz ve ben buradayım, farkındasınız değil mi? Kesin kavgayı. İkiniz de velinizi çağırın lan bu okula.
Allah öğretmenim ya, siz bana yüz verin, ben ikisini de döveyim sizin yanınızda kavga ediyorlar diye. Vallahi döverim böyle ağızlarını yüzlerini bir güzel kırarım he.
Trek oğlum sen salak mısın? Sen zaten 100 aldın ya.
Alsın öğretmenim ya, vallahi ben zevk için bile döverim bunların böyle kafalarını kafalarını tokuştururum birbirine ya.
Öğretmenim yalnız benim babam gelemez. Benim babam çok çalışıyor. İşi gücü var.
Ben anlamam. Yarın ikinizin de velisi gelecek buraya. Yoksa atarım lan size.
Babacığım, babacığım. <laughs> Bugün Arda beni okulda dövdü. Elif'in yanında ağzımı yüzümü kırdı. Vuramadım bile. <laughs>
Ne Arda mı, o fakirden dayak mı yedin? Sen ondan nasıl dayak yersin? Seni her gün boşuna mı kickboksa götürüyorum?
Oğlum bunu sana Arda mı yaptı? Çok kötü vurmuş sana, her yerin kan içinde.
Ya anne ben ne diyorum sen ne diyorsun? Elif'in yanında yaptı, vuramadım bile ya.
Ne olacak oğlum, hiçbir şey olmaz. Boş ver, takma kafana.
Kimse benim oğluma zarar veremez lan. Ben o fakire gününü göstereceğim. Onu ve ailesini kovayım şehirden de görsen.
Baba ya sonra da bizim Baldi'yi kovsana, öğretmen olan, onu da hiç sevmiyorum ya, dövdü ve bana 0 verdi.
Oğlum öğretmenin de mi dövdü seni? Herkesten mi dayak yedi?
Ya yok ya, şaka yaptım, dövmedi dövmedi, tamam 0 verdi, durduk yere 0 verdi, Arda'ya 100 verdi, Arda benden kopya çekmiş, bütün sınıfı benden yapmış, ona 100 verdi, bana 20 bir şeyler verdi ya. <laughs>
Öğretmene bak sen, bir de adam mı kayırıyor ya? Benim oğluma nasıl yüz vermez? Asıl sana yüz vermesi lazım. Zenginiz lan biz.
Anne anne ben geldim, çok açım, yemekte ne var ya, inşallah güzel bir şey vardır, acayip açım, bugün biraz yoruldum da.
Oğlum neden yoruldun sen?
Boşver babacım ya, senin anlayacağın işler değil pek. Bu arada 100 aldım sınavda.
Tebrik ederim benim başarılı oğlum.
Ay canım oğlum, çok tebrik ederim ama sana kötü bir haberim var. Bugün yemek yemeyeceğiz.
O niyeymiş ya, kurt gibi açım ben anne, acil yemek yemem lazım, çok acıktım, çok yoruldum diyorum sana.
Oğlum evde yiyecek hiçbir şey yok. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Buzdolabı bomboş. Bugün aç kalacağız.
Evet oğlum, evde yemek yok. Ben de zenginden para isteyeceğim.
Peki madem ya, yemeyeyim bugün de, ne yapayım, çok açtım ama yapacak bir şey yok ya, yarın alırsın parayı, yeriz.
Aa bakın Rüzgar'la Zengin Bey geldi. Belki bugün de yemek yiyebiliriz. Para istersin bugün. Yarın isteyecektin. Bugün iste aşkım.
Allah Allah, acaba neden geldiler buraya?
Hayda, Gitmiş hemen babasına şikayet etmiş, çok kötü olacak ya.
Gel oğlum, ilk Kerem komisere gidelim, ona şikayet edelim, onunla beraber atalım. Mızıkçılık yapmasınlar sonra.
Ya tamam baba da yani şehirden kovmak biraz abartı değil mi ya? Sen de onun babasını falan dövsen.
Ne dövmek mi, kavga mı? Benim öyle şeylerle işim olmaz oğlum, zenginim ben, saçmalama, yürü gidelim. Ulan şimdi fakir beni döver falan, oğluma rezil olurum, hiç uğraşmayayım öyle şeylerle, attırayım lan direkt. Kerem, bu fakirin oğlu Arda var ya, benim oğlanı dövmüş ya durduk yere hem de. Onları atacaksın şehirden, anladın mı beni?
Nasıl ya Rüzgar, bu doğru mu? Gerçekten Arda sana vurdu mu? O çok iyi bir çocuktur, öyle şeyler yapmaz ki.
Kerem sen bize yalancı mı diyorsun lan, seni de attırırım buradan ha.
Kerem komiserim ya şöyle oldu olay yani, durduk yere öğretmen bana 100 verdi, buna 20 verdi, tamam mı? Ondan sonra ikimize de 0 verdi Arda yüzünden. Ben de neden öğretmenle 0 verdi diye sorarken Arda bir anda bana saldırmaya başladı. Ben ondan yüksek aldım ya, yediremedi herhalde. Tamam da Zengin Bey çocuktur yani bunlar, yanlış anlaşılma olur, kavga ederler, barışırlar yani bunun için biri şehirden atılmaz ki. Adamın bütün ailesini şehirden mi atacağız kavga ettiler diye çocuklarınız?
Lan Kerem sen benim şaka yaptığımı falan sanıyorsun ha, bak şimdi atarım seni buradan ha.
Peki Zengin Bey, özür dilerim, hadi gidelim o zaman da yani ne yapalım, çıkaralım onları evinden.
Allah Allah, zenginle Rüzgar bize gelmedi demek, Kerem komisere gitmişler, bize gelmemişler zaten.
Ya iyi ya, yırttım ya, bize gelmiyorlar, Kerem komiserin yanına gidiyorlarmış herhalde, işi falan düştü Kerem komisere.
Bakın Kerem komiseri de almış yanına geliyorlar.
Lan yoksa beni hapse mi atacaklar ya? Allah Allah, Kerem komiser ne alaka şimdi? Neyse ya, ben uzakta durayım da beni görmesinler bari.
Zengin gelmen çok iyi oldu. Ben de seninle bir şey konuşmak istiyordum.
Fakir sonra konuşuruz bunları.
Zengin Bey ne oldu, siz ne için gelmiştiniz?
Ya yenge ya, senin Arda var ya çok şımarık. Beni bugün dövdü biliyor musun okulda? Durduk yere dövdü beni.
Ne, benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Yapmış lan işte, attıracağım lan sizi buradan. Bu şehirden gideceksiniz. Kerem'i de ondan getirdim. Konuş lan Kerem, atacaksın değil mi bunları?
Atmak demeyelim de bu ev zaten Zengin Bey'in üstüne yani, o yüzden evet, çıkmasını istediği için çıkmak zorundasınız siz de.
Ama biz ne yaparız? Sokakta mı yatalım?
Nerede yatıyorsan yat kardeşim, bana ne, oğluna terbiye verseydin. Her önüne gelene vurmasaydı. Bir de benim oğlum 100 aldı diye onu kıskanmış.
Ulan Rüzgar'a bak ya, hem bizi evden kovdurtuyor hem de yalan söylüyor. Ben aldım lan yüzü. Lan Rüzgar, utanmıyor musun lan yalan söylemeye? Yüzü ben aldım lan, sen kaşındın o yüzden vurdum ben sana. Bana ne oğlum ya, kim aldıysa aldı, ben sizi attırıyorum şimdi buradan işte. Oğlum bak seni bir daha döverim ha, canımı sıkma benim ha. Ya salak mısın ya, ben Elif var diye senin serseri olduğunu anlasın diye vurmana izin verdim. Yoksa sen bana hiçbir şey yapamazsın, ağzını yüzünü kırarım lan. Ne diyorsun lan sen, vallahi döverim bak, geliyorum lan şimdi. Aha geliyor vallahi, kaç kaç Rüzgar kaç, baba kurtar beni, ne yapıyorsun baba, kurtar sana. Babacım ya ne olur yardım et bana, kovalıyor beni, dövecek.
Kerem gördün mü, hala utanmadan dövmeye çalışıyor çocuğumu. Atıyorsun lan bunları hemen, Yoksa sen atılırsın.
Şey Fakir Bey, gördünüz yani Arda çok hırçın davranıyor. Evet yani atmak zorundayım artık. Yoksa hapse atacağım. Hapse de atmak istemiyorum sizi. O yüzden şehirden gidin.
Ama biz şehirden atılırsak ne yaparız?
Bizi düşünmüyorsanız Aref'le Hüsamettin'i düşünün.
Bana ne kardeşim ya, ben mi dedim doğur diye, Allah Allah. Doğuruyorsun bakamıyorsun ondan sonra bak bu Arda gibi serseri oluyor, benim oğlumu falan dövmeye çalışıyor. Siz kimsiniz lan benim oğluma el kaldırıyorsunuz?
Ben madem Aref'le Hüsamettin'e söyleyeyim, buradan atıldığımızı çok üzülecekler.
Oğlum ayıp değil mi lan yaptığın? Hani biz artık arkadaştık. Bizi kovdurtmak ne ya? Ayıp oluyor Rüzgar ya.
Vallahi hiç kusura bakma Arda ya. Sen de Elif'in yanında beni dövdün. Arkadaşsak beni niye dövüyorsun oğlum?
Oğlum ya biz senin gibi zengin değiliz ki, benim derslerimin iyi olması lazım. Ben senin yüzünden sıfır aldım. Sen şimdi okumasan bile param var, bir şeyin var. Benim param yok ki, benim okumam lazım.
Tamam oğlum ya, haklısın aslında ya. Ben evet çok ayıp ettim sizi attırmakta da babama artık bir şey de diyemem ki, beni de atar vallahi.
Güle güle fakir ailesi, bu şehir sizsiz çok daha iyi olacak. <laughs> Güle güle pis fakirler. <laughs>
Bu aileyi gönderdiğim için kendimi asla affetmeyeceğim.
Oğlum ne yaptım ben ya? En yakın arkadaşımı kendi ellerimle yolladım ya. Ben çok kötü biri oldum ya.